Bu videoda fotoğrafa yeni başlayanlar veya fotoğraf konusunda kendini geliştirmek isteyenler için beş tane tavsiyem olacak. Hadi lafı uzatmadan gelin başlayalım. İyi fotoğraf çekebilmek için size ilk tavsiyem bol bol fotoğraf izlemeniz olacak. Nasıl çok roman okumayan bir insan iyi bir yazar olamazsa, iyi fotoğrafları izlememiş bir insandan da çok iyi fotoğraflar çekmesini bekleyemezsiniz. Çok fotoğraf izledikten sonra kendiniz fotoğraf çekmeye çıktığınızda mutlaka daha önce gördüğünüz fotoğrafların etkisinde kalacaksınız ve siz de o kadrajları yakalamaya çalışacaksınız. Fotoğraf tabii ki aslında kağıttan izlenilen bir şey. O yüzden de kendinize fotoğraf albümleri edinmenizi ben tavsiye ediyorum. Malum fotoğraf albümleri biraz pahalı ama size tavsiyem sahaflara gidip fotoğraf albümleri araştırmanız olacak. Ben Eczacıbaşı'nın özellikle bastığı serileri tavsiye ediyorum size. Ara Güler'den başlayıp Ozan Sadiç, Sami Güner tarzında birçok usta fotoğrafçının albümlerini bastı. Daha sonradan da çeşitli konularda işte evler, sokaklar, İstanbul, balıkçılar vesaire gibi çeşitli fotoğraf albümlerini bastığı böyle cilt cilt kitapları var. Fotoğraf albümlerine ek olarak temel fotoğrafçılık bilgilerinin dışında etkili fotoğraf çekebilmek için ne tür yöntemler var? Bunları okuyacağınız kaynakları almanız gerekiyor. Bu konuda da size ilk tavsiyem Cenk Gençdiş hocamızın yazdığı kitaplar. Özellikle etkili fotoğraflar için kompozisyon ve fotoğrafçı anlatım kitapları mutlaka fotoğraf kitaplığınızda olmasını ben tavsiye ediyorum. Gelelim ikinci maddemize. Şimdi bol bol iyi fotoğrafları incelediyseniz artık gözünüz iyi kareleri seçmeye başlamış demektir. Bu sayede de siz dışarıya fotoğraf çekmeye çıktığınızda artık kafanızda belli kadrajların oluşması gerekiyor. Nasıl bir yönetmen filmine başlamadan önce çekmek istediği sahneleri kafasında önceden tasarlamışsa, siz de fotoğraf çekmeye başlamadan önce sokağa çıkarken veya bir konu seçerken ne tip fotoğraflar çekeceğinizi kafanızda ufak da olsa tasarlamanıza fayda var. Tabii ki birebir aklınızdaki şeyi illaki bulamayabilirsiniz veya sokakta giderken karşınıza çok farklı bir an çıkabilir. Onu hemen fotoğraf çekersiniz. O ayrı bir konu ama özellikle konunuzu nasıl yansıtmak istediğinizi, hangi açılardan çekmek istediğinizi, konunun fonla ilişkisini veya ışıkla ilişkisini daha önceden tasarlamanız fotoğraf çekmeye çıktığınızda o kareyi aramak için size yol gösterecektir. Bunu size şöyle anlatayım. Bir ressam yapmak istediği bir resmi tasarladıktan sonra önüne boş bir tuvalini alır. O beyaz kağıdın üstüne istediği şeyleri ekleyerek çizmeye başlar. Fotoğrafçı bunun tam tersini yapıyor. Yine hayal ettiği bir kadrajı var fakat dışarıya, sokağa çıktığında o kadrajı bulmak için etraftaki objeleri eksilterek kendi kadrajını oluşturmaya çalışıyor. Ama bunun olması için de ilk maddede anlattığım çok fotoğraf seyretmeniz en önemli özellik.
Üçüncü tavsiyem, karşınıza aklınızdaki kompozisyon çıktıysa hemen o kareyi zaten çekersiniz. Ama onun dışında o kadrajı farklı açılardan da çekmeye çalışın. Biraz sağa, biraz sola, öne, arkaya gelerek, zoom in, zoom out yaparak bir kadrajı dört beş kare şeklinde çekmeye çalışın. Belki kadrajınızda hiç o anda fark etmediğiniz bir nesne girmiş olabilir veya bir şeyi yanlış odaklamış olabilirsiniz, flu çekmiş olabilirsiniz veya farklı bir açıdan çektiğinizde ilk çektiğiniz açıdan çok daha etkili bir fotoğraf çekebilirsiniz. Yani ilk vuruşta hedefi doğru vuramayabilirsiniz. Konunun etrafında birazcık hareket ederek fotoğraf çekmeniz etkili fotoğrafı bulmanızda size kolaylık sağlayacaktır. Dördüncü tavsiyem, çektiğiniz fotoğrafları hemen o gün eve gelir gelmez seçmeye başlamayın. Bırakın üzerinden birkaç gün geçsin. O gün yaşadığınız heyecanlar, duyduğunuz sesler, tanıştığınız insanlarla olan anılarınız birazcık eksilsin. Bu sayede siz fotoğraflara başka bir kişinin gözünden daha nesnel olarak bakmaya çalışabilirsiniz. Çünkü o gün çektiğiniz fotoğrafları aynı gün içinde değerlendirirseniz orada yaşadığınız güzel anılar, tanıştığınız güzel insanlarla ilgili hissiyatlarınız sizin fotoğrafları seçmenize de etkili olacak. Fotoğraf iki boyutlu bir sanat ve sadece kağıtta gözüken, ekranda gözüken şeyden ibaret. O yüzden ilk başta kendi kendinizin eleştirmeni olmanızda fayda var. Bu fotoğraflarınızı daha kolay seçmenizi sağlayacaktır. Gelelim son tavsiyeme. Fotoğraf çekmeyi bir rutin haline, bir disiplin haline getirmeye çalışın. Her gün mü fotoğraf çekeceksiniz, haftada bir mi çekeceksiniz, yoksa ayda bir mi? Bunu önceden planlayın ve o tarihlerden mutlaka fotoğraf çekmeye çalışın. Mesela her hafta sonu fotoğraf çekiyorsunuz ve çektiniz, geriye döndünüz ve çektiklerinize bakıyorsunuz. üç yüz tane fotoğraf çekmişsiniz bir hafta sonunda. İyileri kötüleri ayırdıktan sonra eğer elinizde bir veya iki tane fotoğraf kalıyorsa bence bunun için üzülmek yerine sevinmeniz gerekiyor. Neden söylüyorum bunu? Mesela siz her hafta sonu fotoğrafa çıkıyorsanız eğer bir yılda elli kere fotoğraf çekmeye çıkacaksınız demektir. Ve her çıktığınız fotoğrafta da eğer sizin elinize bir tane fotoğraf ama böyle dişe dokunur kaliteli fotoğraf kalmışsa yıl sonunda da elli tane güzel fotoğraf seriniz olacak demektir. Bugün bir sergi açmak için kırk fotoğraf yeterli olduğuna göre sizin yıl sonunda elli tane güzel fotoğrafınız olacaksa bu bence bir başarıdır. Fotoğraf ustalarına baktığınızda, onların kendi portfolyolarına baktığınızda genelde hep belli bilinen fotoğraflarla bazı fotoğrafçıları hatırlarsınız değil mi? üç beş tane fotoğraf belli fotoğrafçıların böyle imzası gibidir. İşte sizin de beş tane, on tane veya işte yirmi tane bir yılda çok güzel fotoğrafınız olursa ve bu seri devam ederse yıllar içinde, düşünsenize yüz tane iyi fotoğrafınız beş senede olduğunu düşünün. E bu zaten çok güzel bir portfolyo yapmak için, bir sunum yapmak için yeterlidir. O yüzden fotoğraf çekmeyi rutin halinde, disiplin halinde devam ederseniz emin olun ki güzel seriler yakalayacaksınızdır. Bu da size son tavsiyem olsun.
Bugün size fotoğrafçılık konusunda faydalı olabileceğini düşündüğüm beş tane tavsiyemi anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarayacak bilgiler almışsınızdır. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayanları da abone ol tuşuna şöyle davet edebilirim ki bundan sonraki videolardan da ilk haberdar olabilirsiniz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.